Bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü vesilesiyle bir arada bulunuyoruz. Bu anlamlı gün toplum olarak engelli bireylerin haklarına, ihtiyaçlarına ve potansiyellerine dikkat çekmek, farkındalık oluşturmak için önemli bir fırsattır. Engelli bireylerin yaşamın her alanında eşit şartlarda yer alabilmeleri, insan haklarının temel bir gereğidir. Bu anlayışla hareket ederek onların eğitimden çalışma hayatına, sosyal hayattan sanata kadar birçok alanda varlık gösterebilmelerini sağlamak hepimizin ortak görevidir. Bugün öğrencilerimizin hazırladığı etkinlikler bu farkındalığı artırmak ve dayanışmayı güçlendirmek adına çok değerlidir. Onların emeği ve bu konudaki duyarlılıkları hepimize ilham veriyor. Üniversitemiz de bu konuda üzerine düşeni yapmaya, engelleri kaldırmaya ve kapsayıcı bir üniversite ve eğitim ortamı yaratmaya, oluşturmaya kararlıdır. Emeği geçen tüm öğrencilerimize, velilerimize, akademik kadromuza teşekkür ediyorum. Etkinliklerin hepimiz için verimli ve anlamlı geçmesini temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Türkiye'nin kendi alanında ilk ve en büyük sivil toplum kuruluşu olan ZİÇEV'in hiçbir kar amacı yoktur. Ve buradaki birçok konuğumuz muhakkak ZİÇEV'i tanıyordur. Bu konuda daha fazla bilgi almak isteyen olursa herkese kapımız açıktır. Çok vaktinizi almadan e, önemli iki konuya dikkat çekmek istiyorum. Daha, daha doğrusu ricacı olmak istiyorum. Öncelikle bilinmeli ki yegane amacımız yavrularımızı topluma kazandırmak, kaynaştırmak, bu süreçte ailelerine destek vermek ve toplumu bu konuda bilinçlendirmektir. Bu yüzden bu imkan bizim için çok kıymetli. Ricam odur ki tek günde kalmaması. İkincisi de hep diyorum, yirmi yılı aşkın süredir bu işin içinde olan bir yönetici, dahası bir özel çocuk annesiyim. Ricam bu çocuklarımıza sevgiyle yaklaşalım.
Ne yazık ki onlar ihtiyaçlarını yaşıtları kadar kolay seslendiremiyor. Onlara ses olalım. Ortak bir paydada buluşup bir olmaya, birlik olmaya çalışalım. Tek ihtiyacımız sevgi. Ancak bu sevgiyle farklılaştırmanın, ötekileştirmenin önüne geçebiliriz. Böyle etkinliklerle onlara olan farkındalığı artırarak ve daha fazla ne yapılabiliri konuşmak gerektiğini düşünüyorum.